Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da ailemi bulacağım ve onları trolleyeceğim. Yani bugün çocuğum arkadaşlar. Bakalım videomuz nasıl olacak ama videomuza geçmeden önce abone olup bildirimleri açmayı ve yorumlarda da bu tarz videoların devamını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, şu anda görüyorsunuz ki ben girdim. Direkt Pengu gelmiş. Pengucum hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
İlk başta boyumuzu küçültelim. Bir çocuk olduğumuz bir anlaşılsın arkadaşlar. Şöyle küçük olalım bir tane. Aman Allah'ım, Asena gelmiş. Slay yazıyor. Slay.
Play!
Burada bu arada birkaç kişi daha var arkadaşlar. Tanımıyoruz herhalde. Aha. Alisa. Alisa bizden biri arkadaşlar. Tanıdım hemen. Hemen tanıdım. Ee, evleri falan dolaşacağız. Burada bir tane ev var ama bu evin sahibi yok gibi. Yani burada biri yok gibi. Yok gibi. Evet. Bence yok. Bu, bu evi, bu tarz evi de hiçbir şekilde anlayamıyorum arkadaşlar. Ee, burada biri var. Bunlar kim? Aa, merhaba. Merhaba. Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Merhaba. Arkadaşlar merhaba.
Annem olur musun? Annem ol. Annem ol. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Aa, annem olsun ya. Olmayacak mı? Bakmıyor arkadaşlar. Aa, yabancı. Yabancı çıktı ya. Ya kız yabancı. <laughs> Oğlum bunlar da kim? Merhaba. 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 Siz de mi yabancısınız yoksa? Annem ol. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Bak ağlarım. Ağlarım. Bak ağlıyorum. Aa, annem ol. Annem ol. Niye demiş? Annem ol işte. Bak ağlıyorum. Bana nasıl kıyabilirsiniz? Ne olursunuz. Babam ol <laughs> yazmış biri de. Bu kim ya? Babam olur musun? Ya benim annem ol. Ne olursun annem ol. Bak sen çok tatlı birine benziyorsun. Bence olabilir. Bence bulabiliriz arkadaşlar diye düşünüyorum. Gıdığını yediğim gıdığı var. Annesi ol. Tamam demiş. Oley. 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 Dur yazayım. Oley. Oley. Evlatlık edinelim mi? Aa, ne oluyor, biri banlandı. Aman Allah'ım. Evet lütfen alın beni. Ben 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 ben. Beni alın abi, beni alın, beni alın, beni alın, beni alın, beni, beni al, beni, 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 ben, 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 ben. Birini al. Ya ne biri ama ya beni almasa bu tatlı bunu da alak. Ne yazmış? Burada bir şey var. Abla seni çok seven video desen okur musun? Ben de seni çok seviyorum Duru. Öpüyorum seni buradan bitki Duru. Çok tatlı bunu da alak. Aman Allah'ım. Bu Duru da var ya bütün gün bitki olarak dolaşır burada. Ben size söyleyeyim arkadaşlar bakayım. Vallahi helal olsun. Al kimi istiyorsan, iki kişi kalsın. Ya neden diğerlerini istemiyorsunuz? Neden? Babam mısın sen?
Sen benim babam yemek getir yesinler. Oo evet, ben açım abi. Elma yiyemiyor muyum? Elma verin bana. Ben elma yemek istiyorum. Lütfen. Açım aç. Bana yemek verin. Yemek getir yesinler. Hemen yemek istiyorum. Çabuk. Oha yemek verdi. Ne bu, krep mi? Bu ne bu? Bu kötü. Iy, dur yazacağım. Bu kötü. Iy, bunu beğenmedim. Bunu beğenmedim. Yazıyorum. Bunu beğenmedim. Bu ne böyle iğrenç. Ö, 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 ö. Çok kötü olmuş. Kötü olmuş. Olmuş bu. Yanmış yazalım. Yanmış. Bu yanmış. Ben bunu yemem. Ben bunu içmem.
Ben bunu içmem. Ben küçük bardak içerim.
Avradı.
Ne istiyorsun? Daha iyi bir şeyler. Bir şeyler istiyorum. Neymiş? Bak baş, başka bir şey yap. Bana daha iyi bir şeyler versin ya. Ben bu çocuk, ben çocuğum abi. Bana daha iyi şeyler versenize ya. Balık var mı? Bu adam balık istiyor mesela. Ben ben hamburger istiyorum. Burger istiyorum ben. Burger. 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 Bana burger verin. Çabuk bana burger verin. Çabuk bana burger. Aa, bu ne ya? Dondurma verdiler. Aa, burger verecek herhalde. Dondurma. Aa, bana ya ben istedim burgeri. Niye ona verdiniz? Sen geldi tamam. Tamam, kapı çalıyor. Kim bu? Aa, İsmail diye biri gelmiş. Kimi alayım sırtıma? İsmail'i alalım ya. Bu ne? Oha oha, evin içine bir şey koydular. Oğlum kim sabote ediyor bizim ailemizi? Bizim ailemizi kim sabote ediyor? Bizim ailemizi kimse sabote edemez. Eline sağlık annem yazmış. Bak sen ne kadar yavru pengu. Anne meraklısı çıktın ya. Bak şimdi diyeceksin ki bu ne böyle ya? İğrenç. İğrenç yazacaksın. Bak bunları böyle sinir edeceğim arkadaşlar ben bu aileyi. Bakın ne diyecek. <laughs> Çok çok beni evlatlık atacakmış gibi bakıyor ama. Oo, evin içinde bir şeyler koyuyor birileri. Atarım evden, ne yiyorsan ye. Oo, kızdı. Tamam kızma ya. Allah Allah. Bana kızıyor arkadaşlar. Ağlayacağım şimdi gidip. Gidip ağlayacağım. Gidip ağlayacağım. Ee, bana bağırdı. Bana bağırdı. <laughs> Çok kötüyüm, kızma çocuklara. <laughs> Bana kim bağırdı? Dur ağlayacağım. Hü. Tamam ağlama, ne istiyorsun demiş. Ya ben burger istedim. Bana bir burgeri çok gördünüz. Güzel bir patatesli menü istedim. Niye bu kadar çok gördünüz anlamıyorum yani arkadaşlar. Oh, kapı çalıyor. <gasps> Erva gelmiş. Bu Erva'yı bizim ailede tutmamız lazım. Ee, bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Ee, yoksa konuşmam. Yoksa küserim anne. Küserim anne. Tamam alak. Merhaba. Ee, aha babamıza da tanıtalım bunu. Bak bak at aldık at. Yine yeni bir çocuk aldık. Bakar mısınız? Merhaba yazmış. Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba. Aa, ağlama demiş. Burgeri çok kötüydü. Kötüydü. O yüzden ağlıyorum. Ay yazamadım. <laughs> Yine yazamadım. Yine yazamadım. Yemekleri çok kötü. Yemekleri çok kötü. Ondan ağlıyorum. Ondan ağlıyorum. Erva, Erva, Erva bana yemek yap. Ben yapayım mı? <laughs> Ayşe olacak şimdi. Ayşe olma. Ayşe olma. Yap bakayım, ver. Ver bana. Ver bana. Heh. Ver bana. Oo. Aa, biri temizlik yapmaya gelmiş. Vallahi evi kirleteyim de eve temizlik alsın. Temizlikçi alsınlar. Durun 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 durun. Eve hemen kirletmem lazım şimdi. Ee, nerede bizim pislik şeylerimiz? Ee, suyumuz muyumuz? Ha, burada. Şimdi yere bunları koyacağız arkadaşlar. Yeri kirleteceğiz. Temizlikçi alacaklar. Dışarıda bir tane Asenacığımız öyle yazmış. Ee, şöyle kirletirsem herhalde. Heh. Her yer kirlendi. Ne yaptınız? Baba! <laughs> Baba dışarıda. Dışarıda e, işçi var, alalım. Alalım. Alalım baba, bak gel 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 gel, bak bu adam. Bu adam işçi, bu adam işçi, bunu alalım. Bunu alalım. Aha aha, kızı aldım kaptım vallahi geldim. Bunu aldım. <laughs> Gel çalış demiş. Abi şu adamı çalıştırın. Ee, vallahi mükemmel. Aa, yemek yapıyor Erva. Erva işte bak, aradığım masa bu. Tamamen aradığım masa buydu. İşte bak, mükemmel bir yemek. Gerçekten çok güzel. Çok güzel. Oh vallahi. Vallahi çok güzel, yazamıyorum da. Mük. Mük yani. Nerede abi, ben takomu yiyeceğim. Bunu yiyeceğim. Elimdekini görüyor musunuz arkadaşlar? Bak dürümümü yiyorum. İnşallah annemiz kızmaz ama böyle sağlıksız şeyler yiyoruz ama. Ne yazmış? Yerleri temizliyor. Aman Allah'ım. Bakar mısınız? Asenacığım yerleri temizliyormuş. Asena'nın durun arkadaşlar, temizliğine güvenerekten şu anda buradaki şeyleri sıfırlayacağım. Ee, heh. Tamam. Gerçekten helal olsun. Nasıl temizledi bak. Gelin çocuklar. Nereye? Nereye? Oo, niye baştan söylemiyorsun? Niye baştan söylemiyorsun? Burada kum oynayacağız. Tamam abi, bana uyar. Ben tam benim sevdiğim şeyler yani. Bakar mısınız? Kuma gömüleceğim şimdi bak. Oha! Aa! Aa! Yardım edin. Yardım edin.
Göklerde kartal gibiydi.
Yardım edin. Erva'ya ne oluyor? <laughs> Oğlum Erva uçuyor lan. Lan ne oluyor lan? Yardım edin. Anne yardım et. Ah tam çıkardı beni. Allah razı olsun. Allah razı olsun da. Bu ne böyle arkadaşlar, biz bu ne böyle uçuyor kız, bir şey oluyor. Allah Allah. Oha. Oha. Bakar mısınız bana? Oha. Oha.
Gördünüz mü? Bu mükemmeldi. Bir daha yapmak istiyorum. Dur, yapamayacağım herhalde. Dağa tırmandım resmen. Resmen dağa uçtum. Bir daha olmuyor. Aa, daha olmuyor. Gerçekten olmuyor daha. Onu neydi öyle ya? Gördünüz mü? Abi bu ne böyle? Başımız ağrıdı. Bu adam açmış makineyi. Dır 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 dır. Asena'cığım gerçekten çok güzel temizlemişsin. Annemiz nerede bizim? Ben biraz dinleneceğim. Hmm, baba! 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 Baba boğuluyorum, yardım etsene. Dur <laughs> şimdi, bunu nasıl yazabilirim ya? <laughs> Yazılmıyor da ya. Ee, boğuluyorum. Boğuluyorum. Yardım eden. Yardım eden. Allah Allah. Allah Allah. Erva da boğuluyor. Ya annemiz bize niye yardım etmiyor ya? Abi iki kişi boğuluyor burada. Bu ne böyle, bu tehlikeli, bunu kaldırın burada. Ben, ben niye kimse yardım etmiyor bana ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu nasıl anne baba? Birinin niye babamızın üstüne pati izi var ya? Bu nasıl şey ya aile ya? Ay vallahi boğulacağım ya. Ay boğuluyor ay demiş ha. Vallahi bu kız beni kurtarıyor. Bu kız bana güzel yemekler yapıyor ya. Birazdan yemek yiyeceğim. Vallahi şöyle şu sosislerden yemeyi düşünüyorum. Bana karnımız acıktı. Erva yavaş ya. Yavaş bütün yemekleri ye. Öyle saldırılır mı ya? Dışarıda ne var başka? İsmail. Uf, civciv de ağlıyor arkadaşlar. Durun, birkaç kişiyi daha bu eve kabul ettirmemiz lazım. Ne yapıyorsan yap. <gasps> Bunlar kavga mı ediyorlar? Kavga etmeyin. Ediyorlar mı? Edebilirler. Vallahi çok şüpheli. Oo, koruma olayım. Aha. Bu çocuğu alalım. Bu çocuğu alalım. Baba! <laughs> Baba. Dışarıda koruma var. Alalım mı? Ala, alalım mı? Hı. Baba dışarıda vura var yalnız. Koruma vura. Hayır. Ne demek hayır ya? Ne demek hayır ya? Ben bu aile için, ben bu aile için dişimi tırnağıma taktım. Duydunuz mu? Yeter olmaz. Çok çok şey. Erva ne yapıyorsun burada? Erva'nın gariban yatağı. Ben beni de alır mısın ne olur? Ne olur beni de al ne olur. Ne olur beni de al, beni de al. Şu güzelim şuraya bakar mısınız şu? Aa dur, kafam gözükmüyor. Bak tam gözüküyor. Bakar mısınız? Annem nerede demiş. Zzzz. Vallahi arkadaşlar uyuyoruz şu an burada. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Gariban yatakta yatıyoruz ya. Sadece yüz binde kıra bir tablet. Tablet istiyor mesela bu çocuk. Ben gidip tablet istemedim. Ben gidip bir koruma istedim, anladınız mı? Bir tane işsiz çocuğu iş, işçi yapmak istedim ya. Uyku vakti yukarı demiş.
Ravza uyut bunları. Gidin uyuyun. E bu baba ne böyle çok sert ya? Korktum, içimde biri vardı. Anne. Ne? Ne? Ko- korktum. Neyin içine biri var Erva? Ne oluyor? Allah Allah. Bak korumayı almışlar herhalde. NazanNur ablanın kapının önüne gel. Allah Allah. Bura benim kapımın önü mü? Doğru lan, bundan sonra burası benim evim. Duydunuz mu? Duydun mu baba? Bundan sonra benim benim kurallarım var bu evde. Gidip yatıyorsun şimdi baba. Çık yat uyu. Heh. Çık yat uyu. Allah Allah. Bundan sonra burası benim. Ne? <laughs> Uyu uyu. Git git uyu. Git uyu. <laughs> Git. <laughs> Uyu. Geç oldu. Yürü. Yürü git uyu, geç oldu. Götür şunları Ravza. <laughs> Adam var ya öyle bir sinir oldu ki. Git uyu ya. Uyusun ya, bize söylüyor, laf söylüyor. Kovacağım yoksa. Ya böyle mi olduk şimdi baba? Böyle mi olduk yani? Sen gittin o korumayı almadın. Baba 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 baba. <laughs> Ya böyle bir şey dağda yok baba. Biz çocuğuz yok. Biz televizyon izleyeceğiz abi. Kanalı değiştirir miyiz lütfen? Şöyle kanalın, kanalın önünde durabiliyor muyum şöyle? Heh, televizyonun önünde duracağım. Heh. Allah. Erva! Erva! Allah Allah. Kız gitti televizyonun arkasına. Bu anne ne yapıyor ya? İnsan bir kurtarır şu evladı ya. Bunu nasıl kurtaracağız? Heh. Vallahi bu nedir böyle ya? Sıkıştık. Ben, ben de sıkıştım buraya. Yukarı gitmeyi banlarım. <gasps> Koş abi koş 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 koş. Ayağım demiş. Erva dur, banlanacağız. Nerede bizim odamız? Burası mı? Benim evimde hani burası. Biz burada yatacağız. Biz burada yatacağız artık. Oo, direkt üste fırlattım Erva'yı arkadaşlar. Gördünüz mü nasıl fırlattım yukarı? Yat yat. Heh. Oh vallahi adam hala yemeğini yiyor. Bakar mısınız? Şu tatlılığa bakar mısınız? Nasıl uzanmış uyuyor. Ben bir de bana bakın. Allah'ım ya Rabbim ya Resul. Anne ne oldu? Oo, örümcek! Örümcek! Örümcek. Anne. Anne. Anne, örümcek. Örümcek var. Örümcek var evde. Deren gelmiş ya, bakar mısınız? Gel buraya, kaçma. Gel buraya. <laughs> Bak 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 anne, tuttum tuttum. Nerede lan o? Ne yazmış? Öldürür öldürecek mi lan? <gasps> Deren'i öldüremezler. İzin vermiyorum. Hizmetçi. İzin vermiyorum. Deren'i al. Deren'i al. <laughs> Kirliler. Adam iş yapıyor. Aman tanrım. Aa, niye bu Deren'i dışlıyorsunuz? Niye bu Deren'i dışlıyorsunuz ya?
Sarıp sarmalamadılar ki. Ben niye kimi kim beni kim bana sarılmak istedi de ben ona sarılmadım.
Annem ol. Annemi öldür der. Ne? Ne? Erva? Ay bu ne? Baba. Açıklayabilirim. Baba açıklayabilirim. Bu benim. Bu benim örümceğim Marco.
Baba vallahi bu, bu, bunu yiyelim yazmış ya. Bunu nasıl yiyeyim? Bana yaklaştırma. Örümcek var evde. Ya nasıl yaklaştırma? Al bir şey yapmaz baba, bir dokun. Bir dokun baba, bir dokun. Baba kaçıyor örümcekten. Niye kaçıyorsun güzelim örümcekten? Allah Allah, bu ne korkak bir baba ya. Bu ne böyle arkadaşlar, bunu atın evde. Bunu baba diye tutmayalım evde. Bu ne böyle ya? Baba al bak bir, bir bak bak çok haklı, evcilik para ne veririm ekmek getiririm eve demiş. Doğru diyor. Gel eşim gel. Nereye gidiyorsunuz?
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum. Ama bak şimdi suya bir salayım da Marco'yu görsün o. Ee, bak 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 bak. Vallahi vallahi evcil demiş. Suya gelme ölür demiş. Kız nasıl ölsün bu ya? Evcil bu. Evcil bu. Sakın banlama anne. Gel gel. Korkuyorlar lan örümcekten. Bunu var ya banlayamazlar ha zaten. <laughs> Ya yazık değil mi? Örümceğin de bir kalbi var. Yazık değil mi? Vallahi güzelim örümceğin kalbini de mahvettiler arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kapıyı açın. Örümcek gitti bir yere. Ha burada burada bak nasıl koşturtuyor. Nasıl koşturtuyor. Baba. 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 Uyusana. Allah Allah. Bu ne böyle uyumuyor ya? Banla şunları. Baba uyusana. <laughs> Gidiyorlar, adam sözümü dinliyor. Aa, adam sözümü dinliyor. Oha çok garip, çok garip. Ne yazmış? Erva suratına basma. Allah Allah. Örümcek nerede? <gasps> Banladılar mı yoksa örümceği? Lan! Nasılsın, iyi misin? Ne oldu sana? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Seçilmiş kişi. Bu kıza ne olmuş? Botoks? Çok korkunç. Buna ne olmuş? Ne oldu sana? Ne oldu sana? Buna ne olmuş böyle? Allah Allah. Arkadaşlar bu e, değişik bir mutasyon geçirmiş herhalde. Bunu Marco ısırmış büyük ihtimalle. Örümcek ısırmış. Evet. Koruma yaptı. Ya İsmail'cim ayıp değil mi ya? Ayıp değil mi bak Zehra'yı vurmuşsun. Gerçekten çok ayıp. Civciv ne yapıyorsun? Kız ne böyle ya? Çocuğum aç. <laughs> Buraya her çocuk olan girebilecek değil mi arkadaşlar? Öyle öyle diyor. Şimdi geliyorsun tamam mı? Gidiyoruz birlikte içeri. Gel buraya gel pörtlek göz gel. Gel buraya. Alamıyorum da ya. Heh. Ben niye istek atamıyorum? Heh. Gidiyoruz tamam mı pörtlek göz? Oğlum yeni yeni ev kurdu. Oha. Bu nasıl bir ev? Anne. Bak bu dünyanın en zeki çocuğu. Tamam mı anne? Bunu alalım. Bunu alalım. Ne olur bunu alalım bak. Bak bana bir bak anneciğim. Bu bu çok zeki. Çok zeki bir çocuk. Bu çok zeki.
Duydun mu anne? Beni alın demiş. Bunun beyni... Aa, tamam. Hiç de hiç de bak hiç de ikna etmeme gerek yok. Görüyor musunuz? Evi yavaş yavaş ele geçiriyorum bak. Bir çocuğun yapabileceği şeyleri görüyor musunuz arkadaşlar? Bunu aldık. Bunu aldık. iki artı iki dört. Helal olsun. Matematik desem var. Gerçekten matematik desen var. Bu ne böyle? Bu ne yapıyor burada? Bu niye ağlıyor? Bunu niye ağlattınız? Baba. Sen mi ağlattın? Hemen hesap soralım. Baba. Baba niye pengueni ağlatıyorsun? Ne? Penguyu niye ağlattın? Ağlattın. Allah Allah, adamı ağlatıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Niye ağlatıyorsunuz şu küçücük yavruyu ya? Ben yapmadım, git başımdan. Anneme söyleyeceğim seni. Söyleyeceğim seni. Şimdi anneme söyleyeyim de sen bana kötü davranıyorsun diyeyim. Benim annem nerede? Anne! Burada yatak koyuyor. Anne! Anne! Babam bize kötü davranıyor. Kötü dav davranıyor. Neyi? Anne babam bize kötü davranıyor. Bak evden atalım bence babamızı. Bak. Anne ne yazmış? Alışmalı ailemizi o da istiyor. Alış ailemizi istemiyor. Evet kızdı bize. Kötü adam. Kötü bir adam o. Atalım bence. Direkt atalım. Nasıl? Nasıl fikir? Ne yazdın ya? Allah Allah. Aha. Lan hayvan mı? <laughs> Git iş bak kendine. Oo, adam haklı. Adam haklı. Gidip iş bak kendine. Evde işin yok. Biz annemizle mutluyuz. Of tamam dedi gidiyor. Vallahi gidiyor lan. Oha gidiyor. Ay, üzüldüm şu anda. Bir adam üzüldüm arkadaşlar. Vallahi üzüldüm. Baba! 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 Özür. Vallahi gidiyor arkadaşlar. Ay yazık, ben bu adamı kıyamam ya. Kıyamam ya. Bunsuz olmaz. O patisiz o ev geçinmez. Olmaz. Vallahi çok üzüldüm şu an arkadaşlar. <laughs> Bir videonun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha çok bu tarz videoları istiyorsanız da yorumlar kısmına belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize öpüyorum. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Bye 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 bye. Mua, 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 mua.